Amına kodumun al patla. Ben tek, hepiniz yo, benimle savaşın. Esmer kumral fark etmez, ister olsun sarışın. Karışmaya çalışın akışın.
E, gittik nezarette. E, keyifsiz deneyimler tabii bunlar. Keyifsiz deneyimler tabii bunlar.
Tabii.
Tabii yani e, bir tane adam vardı, sekiz metreden kokuyordu, yemin ediyorum. Şöyle bak, sekiz metre mesafe vardı aramızda. Kokuyordu.
Ne kokuyordu abi?
Abi
<clears throat>
bir ay yıkanmamış kokuyordu.
Hmm.
Ha.
Öyle bir koku. O adamı soludum bir saat boyunca. Bir buçuk iki saat falan nezaretteydim. Ee, yanımda bir tane adam vardı. Kolları full jiletli. Üstü böyle full dövmeli. Bağrı açık. Döndü bana. Sen, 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 sen neden kardeş dedim. Dayı benimle konuşma dedim.
<chuckles>
<laughs>
Kesti. Kes kesti.
Eyvallah dedi böyle. Ama şeyi beklemedim yani, adam anladın mı? Gürbüz falan döndü bana konuşacak, ha dedim. Olay geliyor, adam kekeme çıktı, hiç beklemiyordum.
<chuckles>
A
Komik değil. Orospu çocuğu, komik olsun diye anlatmıyorum. Başıma geldi yani. Allah Allah ya.
Sanki stand-up yapıyor ama.
Abi ben de şey, abi ne kadar komik bir anekdot oldu ya.
<chuckles>
<laughs> Adam kekemeydi yani. Beklenmeyecek bir şey, anladın mı? Herif böyle kaslı maslı böyle dövmeler mövmeler, kollar jiletli böyle döndü bana konuşacak. Ben de hani racon kesecek falan zannettim. Adam kekeme çıktı. Çok garip bir hissiyattı. Ondan sonra he.
Abi betimleme amaçlı soruyorum.
He.
Saçlar, yanlar kısa, üstü kalsın mı?
Yok, kel. Full kel.
Ha, şaşırttı. Şaşırt
Full kel.
Wow.
Dızolar da vardı. Dızoların az olduğu yere attılar beni. Şimdi polisler beni tanıyor orada. Hepsi kankamız artık yani. Ama max yapabilecekleri şey onların da hani dızoların az olduğu. Gerçi zaten onlar profilleme yapıyorlar. Yani onu söyleyeyim yani. Çok sıkışık değilse biraz daha böyle eli yüzü düzgün olanları bir yere. Anladın mı? Biraz daha böyle
Hımm.
Anladım, anladım.
Anladım.
experience'ı çok olanları başka bir eşkali biliyor.
Eşkalleri bir yere.
<chuckles>
Mesela benim üstümü tam aramadı bile adam. Çünkü ben ne yani bazukamı sokacağım. Başka bir adamı neredeyse soydu yani. Hakikaten de bir şeyler çıktı heriften. Anladın mı? Öyle bir yer yani orası.
Anladım.
Tabii.
<clears throat>
Böyle yani.
Çok geçmiş olsun demiş.
Ondan sonra çıktık.
Geçmiş olsun.
İfademizi verdik. İfade de çok random bullshit yani. Hani böyle hakaret ama hakaret yok falan dedim. Bu ne ya? Bu mu dedim yani bu. Bu da şey.
Benim başıma da geliyor. Savcılar nasıl onaylıyor ya bu şeyi? Saçma
Abi
Abi yani o
sapan
saçma
kadar komik ki
mevzulara.
sapan oluyor ya.
bak ne biliyor musun? Ben birini alıntılamışım.
Hı. Evet.
Yorum yapmışım tweet ile ilgili. Başkaları da gidip ona küfretmiş. Diyor ki bana insanları yönlendirdi.
Evet.
İnsanlar bana küfretti. Yemin ediyorum olay bu.
İnsanları yönlendirme suçu diye bir şey yok zaten yani.
Ben de dedim yani savcı, sayın savcı dedim böyle bir ben dedim bir şey yapamam, bu talimat dosyası. Çünkü İstanbul'da bir savcı açıyor, ben Antalya'da ifade veriyorum. İstanbul'daki savcı Hani bunun içinde suç olabilir deyip beni ifadeye çağırıyor. Tebligat bana ulaşmıyor. Bana ulaşmayınca yakalama kararı çıkıyor. Yakalama kararı çıkınca ben gidip teslim oluyorum. Teslim olunca nezarete sike sike giriyorsun. Böyle bir durum yani.
Abi şöyle, benim H S K'ya savcı şikayet ettiğim birkaç sefer oldu.
Ya bu çok komik abi.
Ee, hiçbir filtreleme yapmıyor. Mesela bir tanesi geldi e, başka bir müvekkil için. Abi suçlama bile yok ortada. Hani dese yanımdaki müvekkil tamam kabul ediyorum, evet ben bu suçu işledim diye, suç yok ki. Şikayet CİMER'den, yayında sigara içiyor, kötü örnek oluyor.
Aa, Allah'tan Allah'tan Cimer'in önünü kestiler artık. Cimer dönemi çok feciydi. Ben söylemiyordum üstümüze daha çok gelmesin diye.
Hala geliyor ya, hala geliyor.
Yok, Cimer artık tek tük geçiyor. Yani eskiden abi şöyleydi.
Sana öyledir de abi.
Yani beni bir gün çağırdılar ve böyle sabahın köründe. Gel diyor. Dedim yani gelirim ben uygun bir vakitte. Kapımda polisler. Gelmezsen diyor savcılık izniyle seni şimdi ters kelepçe alırım. Ya dedim ne oluyor ya? Ne oluyor dedim yani.
Abi
Allah Allah.
Bu heyecan niye yani?
işte CİMER'den şey yazmış.
Ondan sonra bir gittik abi şeye gittik Burhi.
Hı.
Ee, bir de merkeze gittik. Bayağı Antalya böyle kocaman böyle şato gibi bir yer.
Hmm. İl Emniyet.
İl emniyete gittik.
İl Emniyet. Evet.
Orada güvenlik birime gittik.
Aynen öyle. Kamu Güvenliği Bürosu.
Yanımda terörist var amına koyayım. Adamı kelepçelemişler. Adam dikiliyor böyle.
Evet.
Ben de onun yanındayım. Sen neden diyor? Ya abi dedim bilmiyorum ki.
T C K iki yüz doksan dokuz oldu mu? iki yüz on altı oldu mu?
Evet.
Kamu, kamu güven, kamu güvenlik birimi alıyor.
iki yüz on altı. Aynen. Kamu güvenliğini tehlikeye atmışsın.
Yanda D H K P C'li bilmem ne onlarla beraber.
Ya evet ciddi söylüyorum. D H K P C'li bir tip vardı yanımda. Hiç abartmıyorum. Yemin ediyorum. Yanımda ciddi terörist var.
Evet.
Ben orada oturuyorum. Aldılar beni içeriye. Dedim amirim ne oldu dedim. Hakkında dedi iki yüz on altı var dedi. Bir de şey neydi o e, din, dinle ilgili olan iki, iki yüz on altı üç.
Yine iki yüz on altıya üç.
Heh, iki yüz on altıya üç.
Evet. Yine iki üç.
Abi tamam dedim göreyim ne demişiz ne yapmışız. Hani bir bilirkişi raporu bir ekran görüntüsü bir bir şey var mı?
Hı.
Sana yemin ediyorum hiçbir şey yok.
Cimer.
Cimer'den adamın biri şey yazmış.
Yazıyor random.
Şey yazmış. Jahrein denen adam İslam dininin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Muhammed'e hakaretlerde bulunmaktadır.
Evet.
Aynı zamanda e dedim tamam yani e, nerede bunlar diyorum.
Hiç ortada bir kayıt bile yok değil mi?
Diyor savcı bunu göndermiş. Ya savcıyı arar mısınız diyorum. Öyle bir içtihat yok.
Evet.
Bu buna ifade ver. Ya bunun nesine ifade vereyim diyorum. Yani delil yok, bir şey yok. Ne demişim, kime demişim, ne demişim, nerede demişim. Buna diyor ifade vereceksin.
Evet.
Ya dedim bunun nesine ifade vereceğim? Siz beni sabahın köründe apar topar aldınız.
Nasıl bitti olay?
Karımın yanından getirdiniz buraya. Elinizde hiçbir şey yok. Ne diyeyim dedim.
Evet.
Bir şeyler de diyor bana. Biz de diyor emir kuluyuz diyor.
Abi ben
Abi şey dedim. Resmen şöyle dedim. Kusura bakma bu hikayeyi bitirmek istiyorum.
Evet. Tabii abi, estağfurullah.
Benim dedim ben dine inanan birisi değilim. Allah'a inanan birisi değilim. Lakin inancı olan insanlarla hiçbir problemim yoktur.
on iki yıldır, o ne zaman o zaman on yıllık yayıncılığım vardı. on yıldır sosyal medya mecrasında içerik üretmekteyim. Bir tane bile e, dinle ilgili e, işte İslam dininin efendisiyle ilgili ve Allah'ıyla ilgili bir hakaretvari konuşmamı kimse bulamaz. Suçlamaları kabul etmiyorum dedim, gittim. Kovuşturmaya gerek yok çıktı. Abi sen yani şunu ne biçim savcısın yani?
Evet. Evet.
Seni mesela kim savcı yaptı? Sen niye savcısın mesela? Yani önünde hiçbir delil yok, bir şey yok. Random Tokat'tan bir tane adam yazmış bu adam Muhammed'e sövdü diye.
Evet.
Sen beni orada sabah ters kelepçe aldırıyorsun yani, anladın mı?
Cimer mi bu abi? Cimer
Cimer.
Ha, aynen.
zamanı. Hmm.
Abi şeyi diyecektim ben de.
Aynen random yani.
Bu Cima, Cimer çok suistimal ediliyor. Ee, birkaç ha,
Ha, karşı dava açtık bu arada ona.
Ha, ben de onu soracaktım.
Ha.
evet.
Evet.
İf- iftira suçu oluyor.
Tabii tabii tabii.
T C K'da yine düzenlenen. Ondan şikayetçi olunabiliyor veya suç uydurma suçu diye bir suçu var.
Suç isnadı.
Ondan da ayrıca şikayetçi olunabiliyor. Birkaç ifadede ben müvekkillere sadece şey dedirttiğim oldu. Suçlamayı kabul etmiyorum. Söyleyeceklerim bundan ibarettir. Yani artık hani uğraşmaya bile gerek yok diye. Takipsizlik kararı çıktı.
Evet.
Sonuncusunda işte şey oldu abi. Sigara içiyor ve gençlere kötü örnek oluyor diye CİMER'den yazmış.
Bu ne ya? Bu ne amına koyayım?
Yemin ederim savcı
Oha!
Böyle bir suç mu var abi?
bundan dolayı çağırıyor. Ben de H S K'ya şikayet ettim yani.
Böyle bir suç mu var?
Böyle bir ya suçlamayı kabul ediyorum dese ne dosyası açacak bu adam? Sigara içme suçu mu? Yani saçma sapan bir şey. Bu, bu kadar da e, suistimal edilmemesi lazım. H S K'ya şikayet ettim de çok sonuçta alınmıyor yine hakimlerin, savcıların kurumu.
Bunun sesi biraz kısıkmış dayı.
Peki bu suçlamaların cezası ne oluyor? Mesela o atıyorum Tokatlı falan filan hani örnek verdin ya.
Sürüyor davası, suç isnadından şikayetçi olduk.
Böyle bir ses var.
Çünkü
Ses deneme iki üç ses.
Tamam.
çünkü bullshit yani, anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Bazen o kadar bullshit oluyor ki. Bugün mesela bullshit bir sebepten ben iki saat nezarete girdim. Kim verecek bunun hesabını? Ya o savcı verecek mi mesela bunun hesabını? Benim iki saat nezarette geçirdiğim sürenin karşılığını savcı bana verecek mi?
Kimse vermez abi.
Uğraştığında kalacaksın.
Tamamıyla bullshit. Tamamıyla bullshit yani. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Deneyim aga, siktir et. Abi sen de bir üç beş kez gir nezarete de o deneyimi bir anlat bana bakayım ne oluyormuş.
Demek için çok garip bir günmüş o zaman senin için şu an.
Abi çıktım.
Harbiden.
Bak bir de çok garip ha. Çıktık oradan. Halde bir tane böyle salaş böyle çok güzel et şiş yapan bir yer var. Oraya gittik avukatla. Oradan çıktım eve geldim. Spor hocam geldi. Spor yaptım. Bastım hayvan gibi. Duş aldım. Ee, işte bazı ürünler gelmiş. Onları inceledim. Koştur koştur yayına geldim. Anime izleyeceğim. Anasını sikeyim, böyle hayatın hiç umurumda değil.
Abi sen bir saat uyuyabilirsin o zaman. Yani spor da yapılmış.
Ya uyumadım abi. Direkt zınk diye geldim yani.
Vallahi.
Arkadaşlar Burhi her küçük olayda yanımda olamıyor. Benim bir tane avukatım yok.
Bir de evet, henüz İstanbul'dayım bir de Antalya'da değilim.
beş altı tane avukatım var. Yani.